Nükleer manyetik rezonans, kısaca N M R, moleküler düzeyde yapısal ve kimyasal analizlerin gerçekleştirilmesinde temel bir araç olup, birçok disiplinde çeşitli amaçlarla kullanılmaktadır. N M R'ın temel prensibi atomik çekirdeklerin manyetik alanlardaki davranışlarının incelenmesine dayanır. Özellikle hidrojen gibi bazı çekirdekler manyetik alanlarda enerji seviyelerini değiştirirler ve bu değişikliklerin incelenmesiyle moleküler yapılar hakkında bilgi elde edilir. Numune uygun çözücülerde hazırlanarak bir tüp içine yerleştirilir ve bu tüp yüksek güçlü bir manyetik alanın içine konur. Manyetik alan bu numunedeki atom çekirdeklerini belirli bir şekilde hizalamaya yönlendirir. Ardından numuneye uygulanan radyo dalgası numunedeki atomik çekirdeklerin manyetik alanlardaki rezonans frekansında değişikliğe sebep olur. Atomik çekirdeklerin manyetik alanlarda sergilediği bu rezonans frekansları bir dedektör tarafından algılanır ve işlenir. Bu basit prensip, nükleer manyetik rezonansın geniş uygulama alanlarında temel bir rol oynar. Numunenin içindeki moleküler yapılar ve etkileşimler hakkında değerli bilgiler sağlar ve bilim insanlarının, araştırmacıların ve endüstri profesyonellerinin çalışmalarına önemli katkılarda bulunur. GÜTMAM Nükleer Manyetik Rezonans Laboratuvarı'nda bulunan Bruker Ascent beş yüz milihertz cihazı, yirmi dört üniteli otomatik örnekleyicisiyle de önemli bir zaman tasarrufu sağlar ve kullanıcıların sonuçlarına daha hızlı erişmesine olanak tanır. Öyle ki GÜTMAM'da bulunan bu cihazda sadece on ayda bin analiz gerçekleştirilmiştir. Kimya, biyoloji, tıp, malzeme bilimi ve çevre bilimleri gibi çeşitli disiplinlerde N M R'ın kullanım alanları mevcuttur. Örneğin kimyagerler organik sentez ürünlerinin yapılarını aydınlatmak için N M R spektroskopisini kullanırken, biyologlar proteinlerin katlanma süreçlerini ve etkileşimlerini analiz etmek amacıyla bu teknikten faydalanırlar. İlaç endüstrisinde yeni ilaçların tasarımı ve geliştirilmesinde N M R, hedef moleküllerle etkileşimleri ve yapısal özellikleri analiz etmek için yaygın olarak kullanılır. Yeni bileşiklerin biyolojik aktivitelerinin belirlenmesi ve optimize edilmesi sürecinde kritik bir rol oynar. Malzeme bilimi, nanoteknoloji ve malzeme mühendisliği gibi alanlarda N M R, yeni malzemelerin yapısal ve fonksiyonel özelliklerinin belirlenmesinde kullanılır. Atomik düzeyde yapıların ve etkileşimlerin analizi, malzeme özelliklerinin anlaşılması ve iyileştirilmesi için temel bir adımdır. Son olarak çevre bilimlerinde N M R, kirleticilerin tespiti, biyolojik örneklerin analizi ve çevresel etkileşimlerin anlaşılması gibi alanlarda önemli bir rol oynamaktadır. Doğal kaynakların ve ekosistemlerin sağlığı hakkında değerli bilgiler sağlayarak çevresel sürdürülebilirlik çabalarını destekler. Kısacası, nükleer manyetik rezonans çok yönlü ve güçlü bir analitik tekniğe sahiptir ve farklı bilim ve endüstri alanlarında geniş bir uygulama potansiyeline sahiptir. Yüksek çözünürlüklü moleküler analizler sunması, bilimsel keşiflerin ve teknolojik gelişmelerin ivme kazanmasına katkıda bulunur.